Genleşme ile ilgili özel durumlardan bir tanesi de K ve L maddelerine eşit ısı verildiğinde hacimlerinde meydana gelen genleşme miktarları yani değişimlerdir. Burada şekilde görülen K ve L katı cisimlerine eşit ısı veriliyor. Yani buna Q kadar, buna da Q kadar ısı veriliyor. Bu durumda bunların hacimlerinin ne kadar değiştiği bize soruluyor. Yani delta V eşittir V sıfır çarpı üç lambda çarpı delta T formülünden bunların nasıl genleşeceğini, ne kadar genleşeceğini bulabiliriz. Burada delta V'yi bulmak için ilk hacim hesabının yapılması lazım. Fakat K ve L'yi incelediğimizde bunların ilk hacimlerini bulabilmemiz için gerekli olan yarıçaplar ve L'nin yüksekliği verilmemiş. Biz bunların ilk hacimlerini hesaplayamıyoruz. Bu durumda delta V'lerini bulmanın bir diğer yolu da şudur. Bunlara Q kadar ısı verildiğinde Q eşittir M C delta T formülünden eğer delta T'yi çekersek bu Q bölü M C'ye eşit olacaktır. Bunu getirip de delta T'de yerine yazarsak eğer formülümüz şu hale gelir. Delta V eşittir V sıfır çarpı üç lambda çarpı delta T yerine Q bölü M C. Buna göre şimdi yeni çıkan formül üzerinden incelersek K ve L'ye eşit ısılar verildiğinden dolayı Q'lar aynı. K ve L aynı maddeden yapıldıkları için bunların C'leri yani e, ısınma ısıları, öz ısıları ve boyca genleşme katsayıları yani lambda aynı. Diğer taraftan bunlar aynı sıcaklıkta ve içleri dolu maddeler olduklarından dolayı da V sıfırlarının M'ye oranı bildiğimiz gibi M bölü V öz kütle demekti. V bölü M de öz hacim demek olacaktır. Bunlar aynı cins maddeler olduklarından dolayı V bölü M oranları da aynıdır. Dolayısıyla eşitliğin sağ tarafı tamamen aynı olduğuna göre sol tarafı da tamamen aynı olmalıdır. O zaman buradan şimdi genel kuralımızı söyleyelim. Ee, aynı sıcaklıkta bulunan içleri tamamen dolu, e, aynı maddeden yapılmış cisimlerin ilk hacimleri ne olursa olsun onlara eğer eşit ısı veriliyorsa delta V'leri kesinlikle aynıdır ve aynı durum sıvılar için de geçerlidir. Bunu sıvı ile ilgili eşit ısı verilme sorularında kullanacağız. Şimdi konumuzla ilgili bir örnek yapalım. Aynı maddeden yapılmış iki R ve R yarıçaplı içi dolu K L küreleri için bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Birinci önermede sıcaklık değişimleri eşit olduğunda, yani delta T'ler aynı, K'nın hacim değişimi L'nin hacim değişimine eşit olur denilmiş. Ee, sıcaklık değiştirildiğindeki hacimce genleşme delta V eşittir V sıfır çarpı üç lambda çarpı delta T formülüyle bulunuyordu. Burada delta T kadar sıcaklık arttırıldığında K ve L'nin ilk hacimlerine bakarsak eğer L'nin ilk hacmi V, K'nın ilk hacmi ise yarıçapının küpüyle doğru orantılı olduğu için sekiz V'dir.
Aynı maddeden yapıldıkları için üç lambda yani genleşme katsayıları aynı. Delta T sıcaklıkları eşit miktar arttırıldığından dolayı aynı. Buna göre ilk hacmi sekiz kat büyük olan K daha fazla, sekiz kat daha fazla genleşecektir. Buna göre hacim değişimleri birbirine eşit olmaz. Birinci önerme yanlıştır. Eğer bunlara eşit ısı verilirse biraz önce öğrendiğimiz kurala göre aynı maddeden yapılmış içi dolu cisimlere eşit ısı verildiğinde delta V'lerinin yani hacim artışlarının eşit olması gerekiyordu. Buna göre ikinci önerme doğrudur. Üçüncü önermede eşit sıcaklık artışında yani delta T'ler aynı iken K'nın yarıçapı L'nin yarıçapının iki katı olur denilmiş. E, genleşen cismimiz e, üç boyutlu bir cisimse e, ve bunun üzerindeki bir uzunluğun nasıl değiştiği bize soruluyorsa uzunluk sorulduğu için e, konumuzun başında gördüğümüz boyca genleşmeyi düşünebiliriz. Yani üç boyutlu olmasının bizim için önemi yok. Buna göre yarıçapın nasıl değiştiğini bulmak için delta R eşittir R sıfır çarpı lambda çarpı delta T formülünden faydalanılabilir. Buna göre bunlar aynı maddeden yapıldıkları için boyca genleşme katsayıları aynı. Sıcaklıklarını eşit miktar arttırdığımız için delta T'leri aynı. K'nın yarıçapı L'nin yarıçapının iki katı olduğundan dolayı iki kat büyük ilk yarıçapı olduğundan genleşmesi de iki kat büyük olacaktır. Buna göre burada da iki katı büyük olur denildiğinden dolayı üçüncü önermede doğru olduğundan sorumuzun cevabı iki ve üç yani E seçeneğidir. Katılarda genleşmeden sonra ikinci olarak sıvılarda genleşmeyi inceleyelim. Sıvılar hacimce genleşme gösterirler. Yani katılarda olduğu gibi boyca, yüzeyce gibi ayrımlar yapmayacağız. Sadece hacimce genleşmesine bakacağız. İlk hacmi V sıfır, sıcaklık değişimi delta T ve hacimce genleşme katsayısı alfa olan bir sıvının hacimce genleşme miktarını katılara benzer olarak delta V eşittir V sıfır çarpı alfa çarpı delta T formülünden bulabiliriz. Yani şekildeki ilk hacmi V sıfır olan e, sıvının sıcaklığı arttırıldığında, buna ısı verildiğinde şekildeki gibi delta V kadarlık bir hacim değişimi gözleriz ve bu hacim değişimini de şekildeki formülümüzden hesaplayabiliyoruz. Burada tüm sıvılara göre suyun genleşmesi biraz farklılık göstermektedir. Su genleşirken diğer sıvılardan farklı olarak ısıtıldığında sıfır santigrat dereceden artı dört santigrat dereceye kadar ısıtıldığında görüldüğü gibi hacmi azalırken artı dört santigrat dereceden sonra ısıtmaya devam ettiğimizde hacmi tekrar şekilde görüldüğü gibi artıyor. Diğer maddelerde ise e, sıfırdan itibaren ısıttıkça hacim e, düzenli bir şekilde yani parabolik olarak bir artış göstermekte. Bu durumdan dolayı da sıfır ile dört arasında hacim azalırken öz kütlesi artmakta ve dörtten sonra da yine hacim artarken bu durumda da öz kütlesi azalmaktadır. Bundan dolayı da suyun hacminin en küçük olduğu artı dört santigrat derece aynı zamanda öz kütlesinin de en büyük olduğu sıcaklık değeridir.
Suyun bu özelliği ile soğuk havalarda deniz ve göller üstten donmaya başlarlar. Dolayısıyla da göllerin ve denizlerin dip kısımlarındaki balıkların, e, yaşayabilmesine uygun bir sıcaklık değeri bulunmuş olur. Şimdi sıvıların genleşmesiyle ilgili şekildeki örneğimizi inceleyelim. Şekil bir ve şekil ikideki eşit hacim bölmeli kaplarda X seviyesinde K ve L sıvıları bulunmaktadır. Sıvıların sıcaklıkları eşit miktar artırıldığında sıvılar Y seviyesine ulaşmaktadır. Buna göre sıvıların genleşme katsayıları alfa K bölü alfa L oranı kaçtır? Burada son seviye kaplardan sıvı taşmadan şekildeki Y seviyesinde eğer eşitleniyorsa K bir bölme genleşirken, yani delta V kadar genleşirken L'de görüldüğü gibi iki delta V kadar genleşmiştir. Buna göre e, bunlarla ilgili formül yazılırsa eğer K için yazıyorum. Delta V eşittir V sıfır çarpı alfa çarpı delta T formülünde yerine yazacağız. İlk hacmi üç birim, yani üç V diyelim, çarpı e, hacimce genleşme katsayısı yani alfa K çarpı e, sıcaklığındaki değişim miktarı. Burada sıcaklıklar eşit miktar arttırıldığından dolayı K'nın sıcaklığındaki artışı delta T olarak yazalım. Şimdi aynı işlemi L için yaparsak eğer L'nin iki delta V kadar genleştiğini görüyoruz. iki delta V eşittir. İlk hacmi görüldüğü gibi dört V. Hacimce genleşme katsayısı çarpı sıcaklık değişimi delta T. Bunları şekildeki gibi taraf tarafa oranladığımızda delta T'ler, V'ler ve delta V'ler birbirlerini götürecek. Buradaki iki ile buradaki dört sadeleşerek iki kaldığında ikiyi de diğer tarafa atarsak eğer iki bölü üç eşittir alfa K bölü alfa L olarak bulabiliriz. Buna göre sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Sıradaki sorumuzda düşey kesiti ve kesit alanları verilen ısıca yalıtılmış X Y Z kaplarında aynı sıcaklıkta aynı cins sıvılar vardır. Sıvılara Q kadar ısı verildiğinde sıvıların sıcaklıkları ve sıvı yükselme miktarları ne olur? Şimdi burada görülen X Y Z sıvılarının kütlelerine bakarsak eğer X ve Y'nin kütlelerine iki M dediğimizde e, Z'nin kütlesi onların yarısı kadar, yani M'dir. Bunlar aynı cins maddeler oldukları için öz ısıları yani C'ler de aynı. Biz bunlara Q kadar ısı verdiğimizde Q eşittir M C delta T formülünden dolayı buradaki X'in sıcaklığı eğer delta T kadar artıyorsa Q bunun üçünün çarpımına eşit olduğundan dolayı iki M C delta T'ye eşit oldu. Burada da Q verdiğimizden dolayı iki M C T, iki M C delta T sonucuna ulaşmak için onun da sıcaklığının delta T kadar artması lazım. Burada da Z'ye Q kadar ısı verdiğimizde aynı iki, iki M C delta T sonucuna ulaşmak için sıcaklığının iki delta T kadar artması gerekiyor. Buna göre Z'nin sıcaklık değişimi delta T Z en büyük, diğerlerinin ise birbirlerine eşittir. Sorumuzun ikinci bölümünde de bize sıvıların yükselme miktarları soruluyor.
Burada biraz önce katılarda gördüğümüz özel bir durumu hatırlayalım. Ee, aynı cins maddeler eğer aynı sıcaklıktalarsa ve bunlara eşit ısı veriliyorsa bunların delta V'leri aynıydı. Yani delta V'ler hacimce genleşme miktarları eşit olacak. Bunun sıvılar için de geçerli olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bunların üçüne de Q kadar ısı verildiğinde delta V'leri aynıysa bu durumda eğer birinci kaptaki yükselme miktarını şekildeki gibi yükseklik olarak A kadar yükseldiğini düşünürsek kesit alanında iki S olduğundan dolayı buradaki delta V yani hacimce değişim miktarı taban alanı çarpı yükseklik formülünden iki S çarpı A olur. Buradaki ikinci kaptaki genleşme miktarının da yine aynı şekilde iki S çarpı A olabilmesi için kesit alanı S olduğundan dolayı yükselmenin iki A kadar olması gerekir. Çünkü bu durumda iki A ile S'yi çarptığımızda yine aynı sonuca ulaşabiliyoruz. Üçüncü kapta da yine delta V eşittir iki S çarpı A olması lazım. E, görüldüğü gibi kesit ikinci kaptaki gibi S olduğundan dolayı yüksekliğinde iki A kadar artması lazım. İkisini çarptığımızda da iki S A sonucuna ulaşabiliyoruz. Buna göre bunların, e, yükselmeleri kaplardaki sıvı yükselmelerini kıyasladığımızda delta H X en küçük, delta H Y ve delta H Z de birbirlerine eşittir. Konumuzla ilgili özel bir durumu içeren şekildeki sorumuzda da aynı cins ve aynı sıcaklıkta sıvı bulunan şekildeki K L M kaplarındaki, e, sıvılar ısıtıldığında, e, kap tabanlarındaki sıvı basınç artışlarının, e, ne olacağını ve en son durumda da bunların arasındaki ilişki bize soruluyor. Biz buradaki sıvıları ısıttığımızda her üç kaptaki sıvı genleşecek ve genleştiğinden dolayı da kaptaki sıvı yükseklikleri artacaktır. Öncelikle L kabını incelersek eğer şekildeki gibi sıvı yükle, yükselerek şekildeki seviyeye ulaşmış olsun. Bu durumda sıvı basınç formülünü eğer hatırlarsak H D G ile kap tabanındaki sıvı basıncını bulmak istiyoruz. Buradaki yükseklik arttığından dolayı hemen basınç artar diyemeyiz. Çünkü sıvı genleştiği için öz kütlesinin azaldığını da unutmayalım. Bu durumda H artışı ile D'nin azalışı acaba birbirini dengeliyor mu? Düzgün bir kapsa eğer bu ve kabın genleşmesi önemsiz ve buharlaşma da ihmal ediliyorsa bu durumda düzgün kaplarda kap tabanındaki sıvı basıncı kaptaki sıvı ısıtılsa da soğutulsa da değişmeyecektir. Yani başlangıçta her üç kapta aynı yükseklikte, e, sıvı ve aynı cins sıvı olduğu için her birinin tabanındaki basıncı eğer P dersek, e, L kabındaki sıvı ısıtıldığında, e, kap tabanındaki sıvı basıncı yine P olarak kalır.
Diğer taraftan K'yı incelediğimizde ise sıvı genleştiğinden dolayı kaptaki sıvı yüksekliği tabii ki artacak. Fakat bu artış kap genişleyen bir kap olduğundan dolayı biraz önce iki numaralı kapta gördüğümüz kadar bir artış olamaz. Çünkü genleşen sıvı e, kabın genişleyen bölümünde yükseleceğine yayılacaktır. Bu durumda H beklediğimiz kadar artmadığından dolayı e, P'nin azalacağını söyleyebiliriz. Çünkü öz kütle iki kabında ne kadar azaldıysa yine o kadar azaldı fakat yükseklik beklediğimiz kadar artmadı. Üçüncü kapta da birinci kabın tam tersi olarak daralan bir kap. E, genleşen sıvı e, kabın içerisinde yükselecek. Fakat kap daraldığından dolayı buradaki sıvı e, yayıl, yayılamayacak ve dolayısıyla e, yükselecektir ve beklediğimizden daha fazla yükselecektir. Öz kütle beklediğimiz kadar diğer kaplardaki kadar azaldı fakat yükseklik kap daraldığı için daha fazla arttığından dolayı burada kap tabanındaki sıvı basıncı artar. Buna göre sorumuzun cevabı son durumda M'nin tabanındaki sıvı basıncı en büyük, K'nın tabanındaki sıvı basıncı en küçük olmalıdır. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Katı ve sıvılardaki genleşmeden sonra şimdi de gazlardaki genleşmeye bakalım. Biz daha önce de gaz basıncında gördüğümüz gibi kapalı kaplardaki şekildeki gibi bir piston yardımıyla hapsedilmiş bir gazı incelemiş. Bunun basıncına P, hacmine V, molekül sayısına N ve sıcaklığına T dediğimizde de buradaki ideal gazın e, verilen değerleri arasındaki ilişkinin P V eşittir N R T olduğunu öğrenmiştik. E, burada eğer biz kabın sıcaklığını artırırsak, e, serbest hareket edebilen pistonu serbest bıraktığımızda sıcaklık artışıyla beraber piston hareketli bir halde e, hareket edeceğinden dolayı burada sabit basınç art altında, yani P'yi değiştirmeden hacmin nasıl değişeceğini görebiliriz. Piston sızdırması olduğundan N değişmiyor ve R de zaten sabit bir sayı. Bu durumda sıcaklık arttıkça doğru orantılı olarak hacmin de artacağını söyleyebiliriz. Yani burada sıcaklık iki katına çıkarsa görüldüğü gibi hacim de iki katına çıkmakta. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir nokta da sıcaklığın iki katına çıkması santigrat cinsinden ya da e, Fahrenheit cinsinden algılanmamalı. Çünkü on santigrat dereceden yirmi santigrat dereceye çıktığında e, santigrat olarak evet değer iki katına çıkıyor. Fakat asıl sıcaklık olarak baktığımızda bilindiği gibi Kelvin sıcaklığını almalıyız. Yani buradaki T'nin iki katına çıkması ancak Kelvin cinsinde iki katına çıkmasıyla açıklandığında e, bu durumda hacmin de iki katına çıkacağını söyleyebiliriz. Yani on dereceden on santigrat dereceden yirmi santigrat dereceye olan bir sıcaklık artışıyla bu hacim iki katına çıkmaz. Burada biz hep e, kapalı kaplarda e, ideal gazları düşündüğümüzden dolayı ve buna da ideal gaz denklemi dediğimizden dolayı bütün gazları biz ideal düşündüğümüzden e, Gazların hepsinin genleşmesi de birbiriyle aynı olacak. Dolayısıyla da genleşme katsayısı gazlar için ayırt edici bir özellik olarak kullanılamayacaktır. Son olarak da gazların genleşmesi sıvılara göre daha büyük, sıvıların da katılarınkine göre daha büyüktür. Yani maddenin halleri arasında eğer bir e, genleşmeden bahsetmek istersek eğer, gazların en fazla genleştiğini, daha sonra sıvıların ve en kötü olarak da katıların genleştiğini söyleyebiliriz. Konumuzla ilgili iki bin on yılında çıkmış bir Y G S sorusu var. Farklı metallerden yapılmış iç yarıçapı R olan düzgün türdeş K halkası ile R yarıçaplı türdeş L küresi aynı sıcaklıktadır. K'nın yapıldığı metalin boyca uzama katsayısı dört lambda. L'nin yapıldığı metalinki de lambda olduğuna göre bir iki üç işlemlerinden hangileri yapılırsa L küresi K halkasının içerisinden geçebilir. Göründüğü gibi şu anda L K'nın içerisinden yarıçapları aynı olduğundan dolayı az bir sürtünmeyle geçebilir. Birinci önermeye baktığımızda K'yı ve L'yi delta T kadar ısıtma. İkisini de ısıttığımızda K'nın genleşme katsayısı dört kat büyük olduğundan dolayı o dört kat daha fazla genleşecek. Yani bunun yarıçapındaki artış eğer A ise bunun iç yarıçapındaki artış dört A olacak ve dolayısıyla L K'nın içerisinden rahatlıkla geçecektir. Birinci önerme doğrudur. İkinci önermede K ve L'yi delta T kadar soğutma denilmiş. Biz bunları soğuttuğumuzda yine K genleşme katsayısı dört lambda olduğundan dolayı e, en çok büzülen olacaktır. Yani eğer L'nin e, boyundaki azalış A ise e, K'nın içindeki R yarıçaplı bölümün boyundaki azalış dört A olacak. Yani daha çok küçülecek. Dolayısıyla da L K'nın içerisine sığmayacaktır. Yani ikinci önerme doğru olamaz. Üçüncü önermede de yalnız K'yı delta T kadar ısıtma denilmiş. L aynen dururken K'yı eğer ısıtırsak buradaki R yarıçapı artacağından dolayı L de K'nın içerisinden rahatlıkla geçecektir. Buna göre sorumuzun cevabı bir ya da üç, yani D seçeneğidir. iki bin iki yılında Ö S S'de sorulmuş şekildeki sorumuzda Z sıvısının içinde X ve Y katı cisimleri bulunmakta ve sistemin sıcaklığı arttırıldığında şekil ikideki gibi denge sağlandığına göre e, sıvının X'in ve Y'nin genleşme katsayıları arasındaki ilişki bize sorulmaktadır. Burada biraz önce de öğrendiğimiz gibi sıvıların genleşme katsayısı her zaman katılardan daha büyük olmak durumunda olduğundan Z'nin genleşme katsayısı X ve Y'den büyük, yani en büyüktür. Buna göre A seçeneği ve D seçeneği doğru cevap olamaz. Diğer taraftan X ve Y'yi kendi içinde kıyaslarsak eğer şekil biri incelediğimizde X ve Y'nin batan kısımlarının hacimlerinin tüm hacimlerine oranı aynı olduğundan X'in öz kütlesi Y'nin öz kütlesine eşittir.
Şekil ikiyi incelediğimizde de X'in batan kısmının hacminin tüm hacmine oranı Y'ninkinden daha fazla. Dolayısıyla burada X'in öz kütlesinin Y'nin öz kütlesinden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bilindiği gibi bir maddenin öz kütlesi D, M bölü V oranından bulunuyordu. Başlangıçta X ve Y'nin öz kütleleri birbirine eşitti. Eğer ikisi aynı miktar genleşmiş olsaydı, yani genleşme katsayıları aynı olsaydı, e, bu durumda son öz kütlelerinin de birbirine eşit olması gerekiyordu. Ama gördüğümüz gibi X'in öz kütlesinin daha büyük olduğunu görüyoruz. Şimdi burada X'in öz kütlesi daha büyükse, e, burada kütlesi değişmediğine göre hacminin az genleşmiş olması lazım. Yani az değişmiş olması lazım. Çünkü değişim az olduğuna göre hacminde öz kütlesi de beklediğimizden daha yüksek olacaktır. Demek ki burada en iyi genleşen Y'dir. Buna göre alfa Y ve alfa X şeklinde genleşme katsayılarını sıralayabiliriz. Bu sorunun çözümünde kullanacağımız başka bir yöntem de şu olabilir. Ee, burada eğer e, X'in, Y'nin ve Z'nin genleşme katsayıları birbirlerine eşit olsaydı sıcaklık arttığında büyüme fotokopik olacağından dolayı görünümün tıpatıp aynı olması gerekirdi. Üçü eğer genleşme katsayısı aynıysa görünüm de aynı olmalıydı. Fakat şekil ikiye incelediğimde görünüm farklı. Demek ki bunların genleşme katsayısı birbirinden farklı. Zaten Z'nin büyük olduğunu biliyoruz sıvı olduğu için onu buraya yazalım. Şimdi X ve Y'yi incelersek eğer ilk görünümüne en yakın görünüm kimde var? X'te mi var, Y'de mi var diye baktığımızda ilk görünümüne en çok yakın duran burada Y. Demek ki Y biraz daha genleşseymiş eğer neredeyse sıvı kadar genleşecek ve görünümü aynı olacakmış. Demek ki burada Y sıvıya daha yakın genleşen bir şey. Bu durumda Y'nin genleşmesinin X'in genleşmesinden büyük olduğunu da bulabiliriz. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir.